Türkiye Cumhuriyeti'nin 98. yıl dönümü kapsamında oluşturulan kortejde vatandaşlar hep bir ağızdan söyledikleri marşlar eşliğinde Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Edirne Belediyesi tarafından düzenlenen Cumhuriyet Yürüyüşü Şükrüpaşa İlkokulu önünden başlayarak Atatürk Anıtı önünde son buldu. Korteje Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan başta olmak üzere vatandaşlar tarafından yoğun katılım sağlandı. Türk bayrağı ve Atatürk posterlerini ellerine alan vatandaşlar Cumhuriyet için marşlar söyledi.
Kortejimiz Atatürk Anıtı'na ulaşmıştır. Birazdan ulaşmıştır. Birazdan törenimiz başlayacaktır.
Mustafa Kemal'in ve o kahraman silah arkadaşlarının ve büyük Türk milletinin o mücadele azmiyle, o bitmek tükenmek bilmeyen vatan sevdası, millet sevdasıyla Türk milleti bir oldu, bütün oldu, tek yürek oldu. Ve bütün dünyada emperyalizme karşı o güne kadar görülmemiş, emsali bulunmayan bir kahramanlık destanı yazdılar. Sıra Cumhuriyet'in evlatlarında. Sıra Atatürk'ün torunlarında, kızlarında, oğullarında. Biz Mustafa Kemal'in dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılacağız. Buna ant içtik. Ey büyük atam! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bayramımız kutlu olsun Edirne.
Zeynep Mirza'ya yakışan alkışları duymak istiyorum.
Ben tabii ki şöyle yapacağım, eyvah. Ben şimdi yumruk yapmaya alıştığım için. Çok şekersiniz, çok teşekkür ediyorum efendim. Hoş bulduk. Sizler de öyle. Çok gururluyum ben de, çok mutluyum.
Değerli Edirneliler, pandemiden sonraki ilk konserimiz. İstedim ki çok özel, çok anlamlı bir günde olsun. Ama bir o kadar da değerli bir sanatçıyla olsun.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, bu güzel çiçekleri alıyorum. Kuvvetli bir alkış eşliğinde. Çok teşekkür ediyorum. Çok şu anda duygulandım, gururlandım. Teşekkürler efendim. Çok mersi. Sağ olun.